Cemaat-i Müslim'in hak hukuk meselesi bir. Hukukullah bizim fıkıh kitaplarımız iki ana konuya ayırır. Bir, Allah'a ait haklar. İki, hukukul ibad, kullara taalluk eden. Allah'a taalluk eden hukukta tevbe eder, pişman olur, Allah'a istiğfarda bulunursun. Rabbim dilerse affeder. O Allah'ımızın bileceği bir iş, ona kimse karışmaz. Ama senin Ahmet'ten, Mehmet'ten, Ayşe'den, Fatma'dan alacak vereceğin varsa, burada da tevbe istiğfar var. Ama önce kimden alıp vereceğin varsa onunla helallaşacaksın. Bunu yapıp ondan sonra Ya Rabbi ben filancanın hakkını şu kadar zaman yedim, onunla da helallaştım, ödedim, verdim, o da bana hakkını helal etti ama bu kadar yanlışı yaptım, sen de beni affet. Budur mesele. Yani sen Ahmet'ten Mehmet'ten helalleşmezsen tövbe ettim. Öyle yok. E hocam adam öldü. Ne yapayım? Mirasçıları yok mu? Yakınları yok mu? Onlara gideceksin. Hiç kimsesi yok. O zaman bir fakire, bir hayır müessesesine gider, o parayı verirsin. Peşinden tövbe istiğfarda bulunursun. Bu mesele bu. Öbür türlü senin vicdanını bu iş seni yer bitirir. Hakkını teslim ettiğinde de burası rahatlar, huzur bulursun. Cemaat-i Müslim'in ergeç İmam Efendi'nin önüne geliyoruz. Ey cemaat, hakkınızı helal edin. Helal olsun. Alacağın vereceğin varsa orada mirasçılarından al. Laf olsun diye bu söylenmiyor ki. Bu adamı nasıl bilirsiniz? Bak iyi biliriz. Mümindir, muvahhiddir. Hakkınızı helal edin, helal olsun. Son görevde bile helallik var. Yani çok önemli, çok. Ölünce bile helallik almadan seni toprağa gömmüyorlar kardeşim. Ne olur Allah'tan kork. Kul hakkıyla Allah'ın huzuruna gitme, gitmeyelim. Hepimiz birbirimize bilerek, bilmeyerek hakkımız geçiyor. Ne olur birbirimize hakkımızı da helal edelim. Haklarınızı helal edin. Sesiniz çıkmıyor. Benden yana varsa helal olsun. Siz de helal edin, korkmayın ya. Helal edin ya.